Ben Elif Başaraner, bin dokuz yüz seksen üç Bolu doğumluyum. Evliyim altı yıldır. Özel bir şirkette kalite şefi olarak görev yapıyorum. on üç yıldır sedef hastasıyım. Sedef hastalığı aile hayatımı tabii annem, babam, kardeşlerim, eşim hepsi sedef hastalığını benimle birlikte yaşıyorlar. Benim için nasıl yıpratıcı bir süreçse onlar için de aynı şekilde yıpratıcı bir süreç. Ama onların destekleri sayesinde özellikle ciddi ataklar geçirdiğim dönemleri minimize edebiliyoruz. Benim iş hayatım biraz hareketli ve stresli bir işim var maalesef. Bundan dolayı da tabii hareketli ve stresli bir iş hayatında sedef rahatsızlığının nüksetme sıkıntısı biraz daha fazla olabiliyor. Nitekim ki ben de dönem dönem işte işte yaşadığım streslerden dolayı nüksedebiliyor. Şimdi Sedef Hastaları Dayanışma Derneği'nde de görev aldığım için birçok kişiyle, birçok sedef hastası iç içeyiz. Sürekli görüşüyoruz. Çok fazla işten çıkarılmalar, sedef hastalığının klinik süreçlerini iş yerinin kabul etmemesi, hasta, hastane yatışlarından sonra çıktıkları zaman işten çıkarılmalar gibi çok ciddi sıkıntılar görebiliyorum. O yüzden kendimi biraz daha şanslı hissediyorum açıkçası. Normal yaşamınızda siz işte her daim bir şey olacak gibi hissettiğinizde ne düşünürsünüz? Ben aslında onları yaşıyorum. En ufak bir böyle nokta gibi çıktığı zaman bile e, ne kadar fazla yüksel-, yükselecek acaba, nereye kadar gidecek diye düşünmekten bu hakikaten psikolojik olarak beni ciddi anlamda yoruyor. E, toplumun bakışı sedef hastalarına karşı tamamıyla görsel bir, onlar açısından görsel bir rahatsızlık olduğu için e, tabii çok rahatsız edici. Yolda yürürken bile aa ne olmuş, yanmış mı, bulaşıcı mı acaba? Özellikle bulaşıcı e, mı acaba e, lafı bizi çok rahatsız ediyor tabii. E, neticede eğer bulaşıcı bir rahatsızlığımız olsa herhalde sokaklarda o kadar rahat bir biçimde dolaşamayız. Mutlaka bir gözetim altında tutulursunuz. Devamlı bu bulaşıcı değil sözünü kullanmaktan e, gerçekten yoruluyoruz. İşte e, tokalaşmak istemiyorlar e, insanlar, e, sizinle birlikte aynı masada oturmak istemiyorlar. İşte e, ne bileyim aynı bardağı tutmak istemiyorlar belki. E, bulundukları, bizim bulunduğumuz ortamlarda rahatsız olabiliyorlar. Bu da sedef hastalarının sosyalleşmesini e, çok fazla etkiliyor. Sedef hastaları çok fazla içine kapanabiliyorlar. Dışarı çıkmak istemiyorlar. E, yani çünkü toplumun bakışıyla karşı karşıya gelmek istemiyor. Normalde sedef hastalarının işte pozitif olması gerekir. Mümkün olduğunca böyle işte doktorlarımız hep söylerler ya, takma kafana, e, üzülmeyeceksin, stres yok, e, işte mümkün olduğunca rahat bir yaşam koşulun olacak. Tabii bunlar <laughs> ne kadar uygulanabilir bilmiyorum ama e, ben mümkün olduğunca uygulamaya çalışıyorum. Şöyle ki e, işte giydiğim mesela kıyafetlere dikkat etmeye çalışıyorum. Çok böyle naylon tarzında kıyafetler tercih etmemeye çalışıyorum. İşte vücudumu rahatsız edecek, terlediği zaman rahatsız edecek kıyafetler olmamasına dikkat ediyorum. Gelecekle ilgili sedefsiz bir yaşam diliyorum. <laughs> E, aslında e, sedef hastalarının bir araya gelerek daha güçlü olmalarını aslında ben istiyorum. İşte toplumun daha duyarlı olmasını, işte e, bu sedef hastası, daha doğrusu şöyle de bir şey var aslında. Sedef hastalarının tanımasını istiyorum ben toplumun. E, sedef hastalarını tanıdıkları zaman işte onun bulaşıcı olmadığını, işte e, bizim de onlardan çok farkımız olmadığını, e, zaman zaman bu sıkıntılarla karşılaştığımızı, aslında daha çok ilgiye ihtiyacımız olduğunu bilmelerini istiyorum. E, sedefsiz bir yaşam diliyorum e, ya da minimize edilmiş bir yaşam. Umarım tamamıyla çözümü bulunur. Tabii ki tek istediğimiz bu. E, ama en azından işte minimize edilmiş, hayat koşullarımızın e, daha rahat olduğu, e, özellikle sedefle ilgili çalışmaların e, iyi boyutlarda olduğu, yan etkileri daha az ilaçların olduğu e, ve yaşam kalitemizi, bunların hepsinin toplamında zaten yaşam kalitemizin arttığı bir e, hayat diliyorum. Teşekkür ediyorum.